Ulan dedik bak. Patlıyor.
Hop.
Şu mağazada o kadar çok şey var ki.
Kanka ben şöyle kanka
Kanka.
Hı.
jiroskoplu tablet bozulursa Android tableti bozulacak.
Sence Raven'ın bu hali mi güzel, diğer hali mi?
Bilmem.
Bu mu?
Yok kanka Android bozuldu. Bozuk şu an.
Şu mu?
Bilmem.
Şarj almıyor.
Bu mu?
Hangi şarjı taksan almıyor.
Yeah boy.
Anneminkini taktık PlayStation. Anneminkini taktık ama
Yeah boy.
Yeah boy.
PlayStation oluyorsa dedi ki tablette bir sıkıntı var.
Hadi çift oynamak. <laughs>
Kanka Doğan ben ne kadar şanslıyım bir tane daha. Oğlum en yakın Doğan. Doğan lan. Doğan al. Tamam. Kanka neredesin lan?
Oh my god.
Nereye Tolga?
Bana 5
Bakayım dur.
Baktım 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 baktım.
Kayalık. Birazdan arenada kasalım kanka.
Olur.
Çünkü arenada bir Şampiyonlar Ligi olmak istiyorum.
Kanka Şampiyonlar Ligi zor ama sen olursun. Gel lan, gel lan.
Klavyelerde aim assist olsa var ya klavyelerde aim assist olsa kimse controller'dan oynamaz bu arada.
56, 57. Oha, oha. Harbiden oğlum, kontrolü zaten aim assist var diye herkes oynuyor. Herkes de vardır bir klavye kanka.
Yani
Hı, hı.
PlayStation'da niye 120 FPS yok, 60 var ya.
<laughs> Ne bileyim oğlum.
Otomatikken alman gerek. Kanka ben benzin basıyorum.
Hadi at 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 at.
Ben benzin basıyorum. Ben benzin basıyorum. Bende iki tane var. Uy.
Kayalık mı?
Hı hı.
Kanka bende iki tane vardı. Bir tanesine baktım.
Oğlum benim altınım yok lan. Nerede harcadım ben?
200, 200 dün harcadın ya.
Doğru. Ulan 3000 tane vardı. 355'e düşmüş.
Kanka kesin yanlışlıkla oyundan çıktı.
Yok yok.
Lobiden oyundan çıktı.
Ne boş harcamışım.
Lobiden çıktı hemen oyundan.
Kanka ben de internete geçtim.
Kanka ben NPC iki kişi.
Bir tane adam. Bir tane adam gördüm.
Sağda da var.
Nereye iniyor?
Solda var, sağda var.
Benim evime mi inecek ya? Benim evime inecek ya.
En aşağıdaki benim.
Yok.
Ben kendi evime iniyorum yine.
Ya abim. Bir tanesi ana binaya indi, bir tanesi de buraya indi kanka.
Tamam, ana binayı sal o zaman.
Ben efsanevi chest'e iniyorum.
Ben fullledim kanka kendime. Benim shield'ım full. Oh, bana klasik pump da çıktı, bekle geliyorum.
Eğreltim var da Spas burada şey yok muydu? Efsanevi pump'ı nerede? Efsanevi chest çıkıyordu burada.
Kanka bazen çıkıyor o. Bekle geliyorum.
Gel, eğreltim var benim.
O kanka çok uzakta.
Biraz mat kasayım. Adam burada.
Geliyorum. Neredesin?
Nak. Onlar.
Oha, en altta mı? Tam oradan iki takım var. Çünkü bende adam.
Bu bot olabilir kanka. Bot gibi oynuyor.
Kanka bende adam. Ay yo arkadaşı.
Arkadaşı. O zaman ben şunu bir bitireyim.
Şu an kanka canım
Bekle geliyorum, mermimi dolduruyorum. Aha, evin içinde.
Bu binanın içinde. Kanka altından dolanıyorum. Arkalayacağım. Burada.
Tamam ben üstten giriyorum. Burada.
Yukarıya çıkmış.
27 27 shield.
Nerede?
Burada. Burada bu odada.
Aa burada. Crack 90. Nak.
Bekle. Helal. Camdan camdan adama vurmaya çalışıyorum. Adam da kaçıyor benden. Ne değişik bir şey diyor. Aa, mekanik yay. Aa, mekanik patlayıcı yay yapıyorum kanka ben. Ok mermisi var mı?
Al. Pompalı mermisi var mı?
Vallahi abi öldüm. Bir dakika. Ölmedim abi.
Ha sağ ol.
Çünkü çok adam geliyor katılıyor. Aa zaten
Ne var burada? Boş.
kanka
Altta da mı sandık var? Bu ne ya? Buraya bir takım gelmiş.
köprü yapan bok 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 bok.
Biri bu.
Aa.
Ve burada big var. Bizden de yok seni şarkı.
Kanka ben
Gördüm seni.
Benim full shield.
Ben kitleri bıraktım. Burada iki tane kit var.
Kanka burada dur. Aa köprü tutuyorlar.
Safe geliyor.
Kanka sen neredeydin?
Alan uzak. Alan çok uzak.
Aa.
Kanka gel NPC'ni şey yap.
Kanka ben de sandım ki sen
NPC'den fulle. Silahlarını falan yükselt gidelim.
Tamam.
Alan geliyor.
Da benim metal parçaya ihtiyacım var ya.
Bende şu an bir tane var. iki tane. Üç tane. Oha!
Kanka atar mısın bana?
Gel.
Ben altı aldım.
Anam yanlışlıkla patlattım. Çıkmadı. Lan yanıyorum. Al.
Tamam tamam.
Dur. Hadi attım.
Direkt spas yapacağım şunu ben.
Hadi. Aynen sen yap, ben de yükselterek yapacağım. Acaba bu yükseliyor.
Altın.
Ya.
<laughs>
Ya dur ben de şunlarla kendimi yükseleyim. Hop hop. Şimdi yükselt.
Ya abi. Ay sana kanka senden almaya çalışıyorum altını ya. Seni NPC sandım.
<laughs> Selamünaleyküm be. Bir takım arkadaşını dirildi. Tamam diriltiriz. Sıkıntı yok.
Ulan ikimiz de dans edek mi?
Kanka gel.
Bak kanka. Doğan sana şekil yapayım mı?
Diyeceğim de burada araba var mı?
Doğan sana şekil yapayım mı?
Gel gel.
Yok.
Otoparkta araba vardı. Ben otoparktan alıp geliyorum. Sen koş araba.
Ha.
Var burada bir tane. Otoparkta gitmeyeceğiz.
Ama tekerleği kilitli olabilir.
Tekerlek var burada. Ben görmüştüm.
Hayır yani şey kilitli olabilir. Değil mi?
Yo yo ki.
Tamam.
Tekerleği de bastım ben buna. Canavar arabamız var. Gel. Kanka bin, kanka bin, kanka bin, kanka bin, kanka.
Tamam şunu kırayım, bekle, matım yok hiç. Adam gelirse ölürüm direkt.
Al işte.
Neredesin?
Ben oyundan bölürüm. 400 tane var bende.
Abi yalnız kal.
Al işte benzin düşük.
Doğan. Doğan.
Tamam ya, alana kadar yeter bu bana.
Oldu kasaplı.
Ay kurbağa, bekle kanka, bekle kanka. Tavukmuş ya.
Hayır oğlum, kurbağa kurbağa.
Bekle bekle bekle. Gitme gitme. Yo tavuk oğlum o, kurbağa mı?
Tavukmuş tavuk ya.
Ya.
17. Sezon kıyafeti aldım.
Ay ya.
Kanka adamın kıyafetini çaldım. 17. sezon kıyafetini aldım.
Gel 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 kanka gel gel.
Oğlum dursan.
Aa kanka bot
Ya of bilmiyor ya. Ha.
Bakın da tam sırası ya. Al işte yakıt bitecek. Lan bu ne?
Sakinleş, kendilerime dinle.
50 canım gitti, yok ya.
Kendime
Gitti.
Dur şunu açayım, kit çıkar. Çıktı valla.
Oy. <laughs>
Ha.
Bak kanka bak bak taktiğe bak. Lan bu ne? Sen nereden çıktın?
Biggie çıktı. Biggie var orada.
Kanka Big Ben'de var. Ha Big Ben çıkarmadım. Ay ben taşıyordum kanka, çıkmadı o.
Hı. Burada da Biggie var.
Ben fırlattım kanka zaten onu.
Ha tamam.
Bandaj var diye. Şurada kamp ateşi vardı. Gel onu da söndüreceğim de söndürürüm şöyle. Kit var sana. 75 yapayım da alayım. Şu kamp ateşini bakayım.
Kit var kanka.
Kite gerek yok ya. Kamp ateşiyle 2 saniyede fullerim.
Biggie istiyor mu? Biggie'nin var mı şu an?
Big biriktiriyorum kanka. Varsa fırlatsana bana. Ha.
Attım ya. Ben gidiyorum seyfe doğru.
Mini biriktiriyorum ama bir tane var.
Bende de 5 tane var mini.
Bende bir tane var.
Biggie var şurada.
Alırım onu da alırım.
Kanka yukarı doğru bakar. Kanka şöyle
Nerede o? Tamam ben biglerimi fullledim. Lan.
Oğlum benim patronum daha güzel lan. Oğlum hepimiz
Adı fight atıyorlar önümde.
Kanka bence bulaşmayalım. Alan uzak.
Önümde değil de silah sesi duydum.
Alan aşırı uzak.
Dur şey aldım, zıpkın aldım.
Arabasız nasıl gideceğiz oğlum biz alanı?
Yo oğlum o kadar uzak değil ya. Benim kitim var hem de. Ve 24 saniye sonra geliyor safe.
direkt adam var.
Aa burada tır var ama tekerleği yok ya.
Kalkan balığı çıktı. 2 tane kalkan balığı çıktı.
Yuh.
Al kanka bunları bence.
Tamam, ben alacağım kanka. Zaten bir tane minim var.
Tamam.
Al kanka sende 4 tane vardı. 5 mi 4 mü?
5.
Sen al. Ben de bunları taşıyorum.
Allah zaten en son Altın bulmuş. Biz daha yeni iniyoruz.
Şuradan bir slurp fish çıksa.
Kendi mahalleme iniyorum.
Acaba alan bizden hızlı mı yavaş?
Zıpçık balığı fish.
Kanka onu ye onu ye. O seni zıplatıyor, daha hızlı gidersin alana.
Uy, direkt sıkar
Şunu ye kanka.
Balıkçık. Kanka al bunları.
Hı.
İki tane, üç tane, üç tane toplam balıkçık var.
Bunu ben göremiyorum.
Tamam ben alıyorum.
Göremiyorum ki kanka.
Ben alıyorum, ben alıyorum. Kiti attım ileriye.
Boş ver git ya. 3 tane balık çıktı daha iyi.
Ölmeyiz de.
Koş koş. Çok alan
Ama imkansız ölmemiz ama biraz fazla yiyebiliriz.
iyi.
Şuradan çık kanka, şuradan çık yoksa önün kesecek.
Aynen biraz hızlı. Oh my god.
Şu kiti en yukarıya doğru attım, belki işimize yarar.
<sighs> Aynen böyle böyle böyle.
Aa dur, benim bir fikrim var. Fikrim var. Zıpkınla çekeceğim kiti.
Oo, ama zıpkının mermisi biterse.
Yo, zıpkın eşya çekince zıpkının mermisi bitmiyor ki.
Al.
Kanka adam evde pusuyormuş. Ya
Böyle böyle fırlatak. Lan şimdi de yay gidiyor. Heh. Onu biz basarız. <laughs> Çık çık buradan. Git düşüyor. Al onu. Lan çek onu.
Hayır, bende. Lan.
<laughs> Çekemiyor.
Lan bug'a girdi. Yo. Ha.
Şöyle fırlatsak daha iyi oğlum.
Oha.
Baksana.
Hayır hayır hayır.
<laughs> Oğlum ben ne kadar beş erkeğiz ya.
<laughs> Akıntılı suya attı ya.
Kanka şunları çeksene.
Araba.
Şunları çeksene.
Adam.
Allah nerede?
Kanka sıkma.
O kadar da fazla yemedi.
Gördü bizi.
Oğlum alana giremiyoruz.
Girdik girdik.
Lan o kadar da... Aha önümüzde önümüzde.
Hayır hayır, bana sıkın. Beni kapattın. Ha, eve gir eve.
Kanka beni hiç
Kanka önümüzde bir açıkta rumperes.
Eve gir eve.
Oha. Ben pis yedim. Beni darlıyorlar abi, gelemiyorum.
Oğlum eve gelsene, eve gelsene.
Geldim geldim.
Bir tane altı patlar aldım.
İki sandık mı?
Yukarıda.
Oo bir çıktı. Dur o zaman ben şu piki basayım.
Altta da var galiba. Dur, kırmıyorum. Buranın altı var mı?
Kalmasın.
Ay.
Üstte. Burada burada gel. Açtım.
Nice.
Hamile çıktı. Oo taarruz, ben de zaten bunu alıyordum. Sikar yapacaktım da gerek yok mavi.
Safe'e gitmemiz lazım. Gel takip et beni. Bir rotate biliyorum, gel.
Kanka burada mini var.
Adam, adam. Bu solo kanka, solo can basıyor.
Gir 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 gir.
O solo değilmiş, oymuş. O beni o ben öldüm.
Evet bu. Al.
O what? Ne? Bu öldümün içinden geçti.
Oha oğlum dalma dolun.